Şalom aleyhem. Azamet Efendi, senin ne işin vardır bu ıssız yerde? Bir yardıma ihtiyacın var mıdır?
Ne yapıyorsun burada?
Anlatayım kuzum. Şurada ileride Sabit Bahrioğlu oturur. Onunla ufak bir ticaretimiz vardır.
Ne ticareti?
Şimdi o Sabit Bey Afrika'dan ufak tefek değerli taş getirir. Pırlanta falan. Ama 2-3 ayda bir uğrarım. Öyle çok yakın arkadaş değiliz.
Arabadan in, yanıma gel.
Başına ne gelirse meraktan.
Getirmiş mi?
Yok getirmemiş. Daha önceden getirdiklerinin parasını ödeyecek.
Para nerede?
Arabada, çantada.
Parayı beraber götüreceğiz.
Nasıl beraber götüreceğiz? Aman kuzum ben basit bir tüccarım. Benim sana faydam dokunmaz.
Dokunurmuşum, dokunur.
Yok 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 ben en iyisi Azamet Efendi döneyim, başka bir gün geleyim.
Akıllı olmuşum. Bir yere kıpırdama.
Ama bizi içeri almazlar bak burası böyle cephanelik gibi, senin üstün cephane deposu gibi. O Sabit Bey'in yanına bile yaklaşamayız.
O bize yaklaşacak.
Nasıl?
Arabadan inmeyeceksin.
Niye?
Ayağım ağrıyor dersin.
Ağrımıyor kuzum. Aman!
Şimdi ağrıyor.
Azamet Efendi.
Parmağını buradan kaldırırsan havaya uçarsın. Bu.
Vallahi şimdi ağlayacağım.
Dikkat et kuzum.
Yürü.
Ne yapacağım? Yavaş kuzum. Azamet Efendi. O nedir kuzum?
Bana sormadan arabadan inersen ikimiz de havaya uçarız. Anladın mı Mişon? Sür. Evin önüne çek arabayı.
Sabit Bey'e söyler misin arabadan inemiyorum.
Yardımcı olalım abi. İçeride seni bekliyor.
Yok yok, yok bacağım ağrıyor. Kramp girdi. Sen git söyle Sabit Bey'e, Mişon dışarıda bekliyor de.
Ağam, Mişon Efendi geldi. Ön tarafta sizi bekliyor.
Alsaydın ya içeri.
Arabadan inmiyor ağam.
Baba ben bir bakayım şuna.
Otur. Tek başına mı?
Tek ağam.
Yani bir şey var bu işte ama... Yok, Mişon korkağın tekidir, yapmaz. Ama yine de bir kontrol etmek lazım. Bedri, Çetin, bir bakın bakalım.
Daha şenlik başlamamış. Yani içeri girmemiş. Buralarda bir yerdedir.
Tamam. Dağılalım. Ben arka tarafa dolanayım. Canberk, sen de benle gel. Sen de dere yatağına bak.
Tamam.
Altıma bomba koydun ya, neticem acıyor.
Acılığıyla kalsın diye dua etmiş on. Bir yerlerini oynatırsan ikimiz de havaya uçarız.
Uf, başıma gelen.
Mişon Efendi, niye içeri gelmiyorsun?
Gelemiyorum ki. Ayağım ağrıyor. Kramp girdi. Sabit Bey gelsin, parasını vereyim ben kaçayım.
Bana ver, ben veririm.
Sakın verme. Kendi gelsin.
Yok, kendi gelsin. Bizde para namustur, öyle elden ele dolaşmaz.
Açsana sen şu arabanın camını.
Açmayayım, cereyan yapıyor sonra boynum tutulur.
Aç dedim.
Çantayı ver.
O zaman bir saniye bir ödemeyi yapayım. Sonra kaçayım. Yalnız açmayınız kuzum Sabit Bey'in parası. Para namustur. El değmesin.
İhanet eden ölür, kafamda bir kan ölür. Zamanı gelir yakın akın akın gelir ölüm. İdolüsü olur, gidince kalın hep. Elimi doldururum, yapacağız cinayet. Sırtımda bıçak açık derin yaralar. Yere düşer yere kara paralar. Birçoğunuz bağlayınca karalar. Cengaver olacakmış. Estağfurullah. Saldım ben ben dalmayın dostlar. Şahane ki bana. Dostum malum senin sünger olur, düşman de bana. Kan sirayet etsin, dost olacaksın sen bana.
Rızkını saldım ben beni, ben dolma gitti dostlar. Hiç düşman zalim ki tümden bana. Dostum alem senin için gel olur düşman de bana. Gam değil zira yetersin dost olacaksın sen bana.
Lan oğlum sallanmayın ortalıkta, binin arabaya çabuk. Mişel Efendi sen de beni takip et.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.